Aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor bize numaralanmış sözcüklerle ilgili. Bakalım. Birinci sözcük hem yapım eki hem çekim eki almıştır diyor. Geçirmiştim birinci sözcüğümüz. Geçmektir sözcüğümüzün kökü geçmekten geçirmek olmuş. Yani yapım eki almış değil mi? Evet. Peki buradaki miş ne? Kip eki. O zaman nedir? Çekim ekidir. Demek ki bu doğru. İkinci sözcük geniş zaman kipiyle çekimlenmiş türemiş bir fiildir demiş. Aldırmazsınız. Kelimemizin kökü ne? Almak. Almaktan ne olmuş? Aldırmak. Yani yapım eki almış mı? Evet. Peki maz ne? Geniş zamanın olumsuzu. E o zaman geniş zaman kipiyle çekimlenmiş türemiş bir fiil. Bu da doğru. Üçüncü sözcük isimden isim yapım ekiyle türetilmiştir. Sabahleyin. Sabahleyin kelimesinin kökü ne? Sabah. Leyin ne? Yapım eki. E, sabah isim, sabahleyin de isim. Demek ki isimden isim yapım ekiyle türetilmiş. Doğru. Dördüncü sözcük isim kökünden türemiş bir fiildir. Dördüncü sözcük başlar. Bunun kökü ne? Baş. Baş nedir? İsim kökü. Peki la ne? Baştan başlamak olmuş. Yapım eki. O zaman isimden türemiş bir fiil mi? Evet. Bunu da attık. Demek ki Edirne doğru cevabımız. Beşinci sözcük basit bir sözcüktür demiş. Gündüz kelimesinin kökü gündür arkadaşlar. Buradaki arkadaşımız da yapım ekidir. Dolayısıyla bu türemiş bir sözcük. Yani Edirne yanlış. Sorumuz varsa yoruma.